Babil mitolojisinin derinliklerinde, kadim zamanlarda insanlar tek bir dil konuşur, tek bir tanrıya inanırlardı. Dünyada barış ve uyum hakimdi. Ancak bu huzurlu dönem karanlığın uyanmasıyla son buldu. Babil'in hırslı kralı Nimrod'un yükselişiyle sona gelindi. Nimrod sadece insanlara hükmetmekle yetinmiyor, aynı zamanda inandıkları tanrıların gücüne de göz dikmişti. Nimrod, astrolojinin gizemli dünyasına dalmış, yıldızların hareketlerini inceleyerek geleceği okumaya çalışıyordu. Bir gün Aslan Burcu'nun yükselişinin ona tanrısal bir güç bahşedeceğine dair kehanetle karşılaştı. Bu kehanet Nimrod'un kalbinde yanan hırs ateşini daha da körükledi. Aslan takım yıldızı gökyüzünde belirdiğinde Nimrod'un içindeki karanlık güçler uyanmaya başladı. Kendini Marduk ilan etti. Babil'in tanrısı, insanların ve tanrıların efendisi olarak ilan etti. Onun kibri göklere ulaşacak bir kule inşa etme emrini verdiği zaman doruk noktasına ulaştı. Babil Kulesi hem Babil tanrılarına meydan okuma hem de onların gücüne erişme aracı olacaktı. Kulenin inşası sırasında Babil adeta bir cehenneme dönüştü. Binlerce köle Marduk'un acımasız emirleri altında çalıştırıldı. Her bir tuğla onların kanıyla yoğrulmuş, çığlıklarıyla lanetlenmişti. Marduk ise geleceğin tepesinden tanrılara meydan okuyor, onların gücünü gasp etmeyi hayal ediyordu. Ancak Babil tanrıları Marduk'un küstahlığına sessiz kalmadı. Gök gürültüsü ve şimşeklerle Babil kulesini yerle bir ettiler. Marduk'un ordusu göksel gazap karşısında yok oldu. Babil şehri bir zamanlar ihtişamıyla övünülen bir harabeye dönüştü. Marduk yenilgiyi kabul etmedi. Aksine karanlık güçlerle bir anlaşma yaparak daha da korkunç bir varlığa dönüştü. Artık o sadece bir kral değil, aynı zamanda iblisin hizmetkarı olan daha başka bir iblis, insanlığın ve yaratıcının ortak düşmanıydı.
Marduk'un laneti Babil'in her köşesine yayıldı. Şehrin sokakları hayaletlerin fısıltılarıyla doldu. Her gölge Marduk'un şeytani yüzünü yansıtıyordu. Babil artık yaşayanların değil, ölülerin şehriydi. Bu lanet sadece Babil'le sınırlı kalmadı. Marduk'un karanlık etkisi tüm Mezopotamya'ya yayıldı. İnsanlar birbirlerine düşman oldular. Savaşlar ve kıtlıklar baş gösterdi. Marduk'un ismi korku ve dehşetle anılır oldu. Marduk yenildikten sonra insanlardaki gücün ve potansiyelin farkına varan Anunnakiler Enlil önderliğinde insanların dillerini karıştırdı, kavimlere ayırdı ve dünyanın her tarafına sürdü. Bundan sonra Babil ancak Saddam Hüseyin onun kehanetlerini ve kalıntılarını bulana dek sessiz bir sır olarak kaldı. Sonrası zaten biliyorsunuz, on bir Eylül ve devamındaki Irak'ın durum. Ancak Marduk'un hikayesi hırsın ve kibrin insanı nasıl karanlığa sürükleyebileceğini gösteren bir ibret vesikasıdır. Onun laneti Babil'in kalbine saplanmış bir hançer gibi sonsuza dek kanayacak bir yaradır. Marduk'un adı hala karanlık bir fısıltı olarak gölgelerde yankılanır, insanları kötülüğe ve yıkıma çağırır.